Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mekasidü Şeria, İmam Şatibi'nin El Muvafakatının hulasası. Önemli bir kitap. İnşallah bu dersler devam eder. Tenkasimul asliyetu ila ayniyye ve kifaiye. İslam kanunlarına bakın. Asli kanunlar var, öyle değil. Mekasidi asli, mekasidi tebe'i. Mekasidi asli ikiye bölünür. Evet. Ayniye var, kılmaya mecbursun. Aynı, aynı. Tek, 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 tek sizden istiyor. Namaz gibi. Zekat gibi. Hac gibi. Kifaiye var. Cenaze namazı gibi. Mesela bunu kaldırın. Kifai nice noktalar var. Kifai yani bazıları yerine getirirse o teklerden düşer, sakıt olur. Ama şimdi bu kifai ve ayni İslam'ın bakışı nasıl? İslam'ı yüzünden bileceksin. Ve illa sen ateist, komünist, agnostik, mülhitlere karşı demokrat laiklere cevap veremezsin. İslam'ı iyi bileceksin. Dedi وَلَمَّا كَانَ دَاعِ النَّفْسِ قَوِيًّا فِي التَّبَعِيَّةِ tabi'iyye lem yu'ekkedi talebu fiha. Bak şimdi tebe'iyyede var ya, nefs de istiyor. Da'i nefs var ha. Gel seni emir yapalım ne olur? Nefs de istiyor. Allah burada illa emir olun diye bir sıkıştırma yapmamıştır. Şimdi zaten nefs istiyor. Allah git mecbur emir olacaksın. Böyle bir mecbur tekit koşmamıştır. Hocam niye ayet hadislerde tekidi, talebi, tebeide niçin tekit yok? Zaten da'i nefs var. Nefs de orayı istiyor ya. Mesela feiza kudiyetis salatu, namaz kılındığı anda fenteşiru fil ardi, gezebilirsin. Rızık için gidebilirsin. Bu rızık için gezmeniz kifayi değil midir? Fenteşiru emri ibahidir. Bir tekit var mı? Zorlama var mı? Şöyle diyor. Ehallallahul bey'a ve harramel riba. Bu halaldır, bu haramdır. Git illa çalış. Böyle bir şey var mı? Tekit yapma. Zaten gidiyor. Bir de ekmek meselesi olduğu anda kesin orayı kimseye bırakmaz insanoğlu. Onun için Allah tekiden konuşmamış, anlaşılıyor mu? Ya.
İlla izâ kâne fîhî hazzun lil gayri. Bak dikkat edin. Hazzun lil gayr. Bir pay var, pay. El mekasıd kısmani. Mesalih fihi bi gayri vasite. Kendi ihtiyacını karşılamak gibi. Bu gayri vasıta. Mesalih bi vasıtil hazzi fil gayr. Kıyam bi vazife zevcati vel evlad. Çocuklara bakmak. Kalk yavrulara bak. Kendi ailenin nafakanı ver. İcare, kirayı, ticareti yap. Yavrulara bak. Burada tekit yapar. Bak biraz da nefsi için pek zorlamadı İslam ile değil, nasları iyi tahlil et. Fakat yavrulara bakmak, ana babaya bakmak, teşdit var. Tekit de var. Sıkıştırma var. Ne anladın İslam kanunlarında? Bir yerde nefsin hazzı, payı varsa seni sıkıştırmaz. Sen zaten kendi kendine yapıyorsun. Bir yerde nefsin payı yok da başkalarının hakkı payı var, sıkıştırma var. Aileye iyi bak. Ve ala hadel haddi böylece cerer resmu şer'i fil kısmil kifai böyledir. Kısmı kifai anladın. İslam şeriatının tüm nasları bu mecrada, bu had üzerinde, bu minval üzerinde devam eder değerli kardeşim. İslam'ı böyle tanıyacaksın. Bi hilafil kısmil ayni. Kısmil ayni ile değil. Burada bir hazzı acil yok. Kalk namaz kıl. Hemen para vermezler ki. Hatta zekat ver. Senden gidiyor. Orada tekit var, sıkıştırma var, tavsiyeler var, naslarda ha. Aynide tavsiyeler var. Ayni kanunlarda tavsiyeler var. İslam şeriatı ne kadar hikmetli olduğunu özüne girersen mükemmel bir şeriat olduğunu anlarsın diyor. Evet. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ve ma leyse fihi lil mukellefi hazzun bil kastil evvel yahsulu lehu fi hazzuhu bil kastil sani mineşşare. Birinci derecede mükellefin payı olmazsa Yahsulu lehu fi hazzu bil kastı sani mine. Allah ona bir hazz sani veriyor. Haz veriyor. Kastı şari. Furudul kifaye. Mesela bir misal verelim. Ve men yettekillâ yec'al lehu mahraca. Bak takvalı olsan, takvalı. E ne kar? Allah onun üzerine durdu bir şeyler veriyor, öyle değil. Dedi ki yerzuku min haysu la yahtesib. Sen dedi hakiki müttaki olsan devlet sana maaş vermez ha. Ümit var olmadan bir yer Rabbim sana rızkını verir. İsrif ma fil ceyb ye'tike ma fil gayb. Ne güzel bir cümleyle değil. Bir Müslüman ceptekini verir, Allah verir. Nereden bilirsin? Muttaki olsan Allah verir. Kapıları açar. Mefhumi muhaliften anlaşılır. Günahkar olursan bu günahlar rızkın kapısını kapatır. Bu ayetten anlaşılmıyor mu? Hadislere açıkça yansımış. Şimdi Allah Resulü ayeti bizden kat kat iyi bilir. Mesela oku. Men talebel ilme tekeffelallahu bi rizqih. İlmi okuyanlar Allah rızkına kefildir. Bazı alimler bunu hadisi hadis olarak değerlendirir. Ha. İmam Şafii dedi men kana yuridu dünya vel ahire fe aleyhi bil ilim. Ama hocam ilmin pek değeri yok. Beşeri sistemlerin hakim olduğu, Allah korkusu olmadığı yerlerde ilim ne arar? Millet zenginleri, paralı insanları, kapitalist. İlmin değeri yok. Allah dedi ki ummadığın yerde rızkını veririm. Ümitsiz olma. Bak birinci derecede vermedi. Yani birinci kastı evvelde yok. Kastı sani Allah bir ona bir pay veriyor. Öyle değil, bir müjde verdi. Bazı yerlerde niçin Allah müjde verir? Demek bu kastı evvelden değil. Hazzı yok. Hazzı yok. İlim okurken gene de bir şey yok. Allah özellikle ben veririm dedi. Ümitsiz olma. Kastı saniden verdi. Bir nokta daha. Ve ma fihi lil mükellefi hazzun bil kasl evvel yeteetta tahlisuhu minel haz. Bizi kastı evvel de senin yaptığında bir pay da sana da biçiliyor.
Git emir ol. Ah! Allah emir olduğu anda nefse bir pay var. Hava var. Kibir var. Böyle yerlerde naslar ne yapar biliyorsun? Hemen yeteetta tahlisu minel hazzi, nasihat eder dedi, ihlaslı ol, zinhar dedi, emirliği pis yerde kullanma, Allah'tan kork, Ömer gibi davran diye naslar gelmiştir. Ta ki bu dava muhlisine lehu'd-din olsun ha. Bak eğer senin nefsin hazı varsa nasihat gelir. İhlası koy, riyakarlık koyma, zulüm yapma. En güzel emir toplumuna rahmet saçandır. Över de över. Naslar niçin övdüğünü hak, hazit anlıyor musunuz? Ve izâ kâne kezâlik, bu böyleyse fehel yulhaku bi fil hükmü em lâ? Bunların hükmü bir olur mu olmaz mı? Bakın, bir emirlik yapıyorsun, hazı nefs de var. E bir noktada hazı nefs yok. Bu yapılan sen de doğrudur. Bu hazı nefsizle aynı hükümleri bir midir? Demek orada ihtilaf var. Ondan kat'i cevap vermiyor Şatıbi. وَقَدْ اِلْتَزَمَ كَثِيرٌ مِنَ الْفُضَلَاء. İslam tarihinde nice alimler, fadıllar. İltezeme yeni gerekli görmüşler ha. اَتَّجَرُّدْ مِنَ الْحُزُوزِ فِي الْمَقَاصِدِ التَّابِعَدَ. Bu kifai noktalarda hazım olmasın. Ebu, Ebu, Ebu Hüreyre bir yere vali oldu. Günlük günlük idare eder. Selman Farisi Medain'de vali oldu. Günlük günlük idare eder. Hazı nefsi kaldırmışlar ha. Allah o rütbeyi bize de versin. Çünkü dünyayı bırakmak çok zor. فَبَعْضُهُمْ كَالْوَالِ. Millet öyle var. Validir, mal benim değildir. Ben sırf böyle bakıyorum. Vali, vali. Başkan. Vali derler ya, memleketin valisi. Memleket onun değil ki. Böyle kendine bakmışlar. Başkalar nasıl? Ve ba'duhum ke veliyyil yetim gözüyle kendine bakmışlar. Biraz almışlar ha. Veli velil yetim nasıl? Biraz alıyor. Mecburi yerlerde, evet yetime çalışıyor ya. Yetime çalıştığı anda mecburi yerlerde örfen, örfe uygun biraz bir şeyler alması caizdir. Yetim. Kavramı dinleyin. Yetim babası olmayana derler Arapçası. Aciz Hangisidir? Anası yok. Arapça zengin bir dil ha. Bir de latim, ana baba yok. Ana babası olmayanlara latim. Anası yoktur acı, babası yoktur yetim. Arapçanın teradüf olmadığını da hissediyorsunuz. Kur'an'da hiç hiç olamaz ha. Kur'an çok dakiktir. Buraya kadar yeterli görüyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.